Tüm düşüklerin yüzde doksan dokuzu gebeliğin ilk on haftasında olur. Ee, bu ilk on haftada olan düşüklerin de büyük bir çoğunluğunda genetik olarak kusurlu bir e, bebek vardır ve anne vücudu e, böyle bir kusuru fark ettiği anda düşükle ilgili mekanizmaları e, otomatik olarak devreye sokar. E, siz ister e, hiç yataktan çıkmayın, isterseniz e, tamamen korunun, hiçbir şey yapmayın. Eğer e, vücudunuzda taşıdığınız bebekte bir problem varsa ve anne vücudu bunu e, fark etmişse, düşük mekanizmaları devreye girmişse her şekilde bu e, sonlanacaktır. Aşağı yukarı yüzde seksen e, bu tür e, hatalı e, bebeklerin e, gebeliğin ilk üç ayından sonraya geçemediğini görüyoruz ve düşükle sonlandığını görüyoruz ve bu dönemdeki kayıplara çok da fazla üzülmüyoruz. Bunun dışında başka sebepler olabilir mi? Ee, olabilir. E, trombofili dediğimiz anne kanında pıhtılaşma, doğuştan olan e, bazı e, sorunlar da düşüğe neden olabilir. Bazı enfeksiyonlar düşüğe neden olabilir. E, doğuştan olan e, rahimin e, içinde perde veya çift rahim olması gibi durumlar da olabilir. E, rahim içinde bazı yapışıklıklar varsa daha önceden olan onlar düşüğe neden olabilir. Çeşitli sebepler e, bu dönemdeki gebelik kayıpları arasında sayılabilir.